Türkiye'de sessizce büyüyen en büyük sorun nedir sizce?
Ahlaksızlık.
Sessizce büyüyen sorun var mı? Ben görmüyorum.
Enflasyon.
Aynen öyle.
Abi cahillik diyebiliriz ya.
Sessizce mi? Sesli büyüyor. Ekonomik sorun.
Ekonomik sorunlar tabii ki, işsizlik.
İşsizlik olabilir.
Ben buna burada cevap verirsem sıkıntı yaşarım ama ya. Ya fikrimce radikal İslamcıların.
En büyük sorun gençlik.
İnsanların saygısız olması.
Ekonomi büyüyor. Sessizce büyüyor ve Türk halkı bu işin içinden kalkamıyor.
İşsizlik.
Açlık, yoksulluk. Bundan daha ötesi var mı?
Bence dijitalleşmek.
İslam adı altında yapılan şeyler sessizce büyüyor sadece.
Cahillik.
Gençliğin verimli büyüyemesi.
Türkiye'de en büyük sorun ne biliyor musun? Açlık.
Kurallara, yani insan toplumu kurallara uyarak yaşaması, yaşamaması büyüyor, öyle diyeyim.
Saygısızlık.
Ekonomi.
Cahillik diyoruz abi.
Ne bileyim hemşerim şimdi aklıma ayaküstü nasıl bulayım yani sessizce büyüyen. Bilemeyeceğim.
Maddi sıkıntı.
Enflasyon.
Duyarsızlık bence.
Hemşerim hastayım, sonra konuşuruz. Bence bu devletin yönetimi abi.
Enflasyon olduğunu düşünüyorum.
Açlık. Ekonomi.
İşsizlik, ee, artan pahalılık.
Pislik olabilir ya. İnsan pisliği olabilir.